Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Hoş geldiniz yayınımıza. Allah'tan sizlere sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Süper Lig'le başlayalım. Trabzonspor'un transferiyle ilgili de bir çağrı yapacağım. Bu çağrıma takipçilerimin özellikle sosyal medyada destek olmasını da isteyeceğim. Süper Lig'de Galatasaray ilk yenilgisini aldı. Bu sezon ilk yenilgisini aldı Galatasaray. 19 hafta sonra geçtiğimiz sezonda dahil Galatasaray mağlubiyetle tanıştı. Tabii bunun bir yerde bir kırılması olacaktı. Yani ömür boyu bir takım galip gelmez. Ve Galatasaray bunun sinyallerini daha önceki haftalarda da aslında puan kaybı sinyallerini vermişti. Yani bir Alanya deplasmanı vardı. 1-0 galip gelmişti ama futbol adına çok mahkum ve çok kötü bir oyun ortaya koymuştu. Tamamen kişisel beceriyle attığı bir gol ve tamamen futbol şansının yardımı ve tamamen o zaman Alanya Sporlu forvet oyuncularının son vuruş beceriksizliği, tıpkı Trabzonspor maçında olduğu gibi. Derken Galatasaray oradan 3 puanla çıkmıştı ama sinyalleri vermişti. Trabzonspor maçında çok iyi değillerdi. Yani Galatasaray ligde ve Avrupa'da farklı görüntü çiziyor futbol anlamında. Bu da Galatasaray'ın Avrupa'ya daha motive olduğu, futbolcuların ligi, ligdeki takımları daha çantada keklik tabiriyle öyle gördüğü ve çok üst düzey konsantre olamadıkları gerçeğini de görüyoruz. Ama Kocaelispor'u da tebrik ediyorum. Gerçekten mücadele azmi o biçim. Yani hatırlarsanız Trabzonspor Kocaelispor'u Trabzon'da ligin birinci haftasında 1-0 mağlup ettiğinde Kocaelispor'un yabana atılmayacak bir takım olduğunu, yani yeni kurulan bir ekip olarak ilerleyen zamanlarda mücadele yönüyle, diri görüntüsüyle ligde canlar yakabileceğini ifade etmiştik. Ve Kocaelispor son 3-4 haftadır bayağı toparladı. Neyse, yani netice itibariyle Galatasaray'ın puan kaybı yaşaması Trabzonspor ve diğer zirveye ortak olan takımlar açısından son derece önemliydi. Bu gerçekleşti. Trabzonspor'un özellikle puan kaybettiği, kendi evinde puan kaybettiği bir haftada Galatasaray'ın mağlup olmuş olması Trabzonspor'un da, Fenerbahçe'nin de, Beşiktaş'ın da, Samsunspor'un da, yani zirveye ortak olmak isteyen takımların hepsinin lehine cereyan eden bir durumdu. Özellikle Fenerbahçe açısından mükemmel bir hafta geride kaldı. Çünkü Fenerbahçe Kayserispor'u 4-2 mağlup etti. Kayserispor ligin en kötü takımı iken son 2-3 haftadır bir canlanma vardı yeni teknik direktörleriyle birlikte.
Ve hatırlayacaksınız geçen haftada ilk galibiyetlerini elde etmişlerdi. Fenerbahçe'ye karşı da futbol olarak değil ama mücadele isteme, arzu, savaşma bakımından değerlendirdiğimizde Kayserispor gerçekten Fenerbahçe karşısında iyi bir mücadele örneği ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin 4-2'lik galibiyeti ve Galatasaray'la olan puan farkını sadece 1'e indirmiş olması Fenerbahçe için gerçekten çok çok mühim. Gelecek adına Fenerbahçelilerin daha inançlı, daha kendilerine özgüvenli ve moral motivasyon olarak daha üst seviyelerde olmalarını sağlayacaktır. Sarı lacivertli takımın özellikle değişen yönetim değişikliğinden sonra, yani Ali Koç ve yönetiminin gidişi ve bugünkü başkan Saadettin Saran ve ekibinin gelişiyle birlikte Fenerbahçe'de gözle görülür bir toparlanma olduğunu söylemiştik. Geçen haftada söylemiştik. Ondan önceki haftada söylemiştik. Fenerbahçe'de özellikle o yeni yönetimin gelmesi ve akabinde 3-4 gün sonra Cenk Tosun'la İrfan Can Kahveci'nin kadro dışı yapılması olayının ardından sanki futbolcular böyle daha kendilerine çeki düzen vermiş, daha bir aile ve aidiyet duygusu, böyle bir hava, böyle bir ortam Fenerbahçe'de oluştuğunu görüyoruz. Yani Fenerbahçe o Mourinho dönemindeki Fenerbahçe'den çok daha koşan, çok daha mücadele etmeyi seven, daha çok karakter ortaya koyan bir takım hüviyetine bürünmüş vaziyette. Her geçen hafta Fenerbahçe'nin, bakın çok güzel futbol oynuyor demiyorum, sakın karıştırmayın. Ama Fenerbahçe'nin her geçen gün daha kompakt, daha pozitif yönde adım atıyor ve daha bir birliktelik havası, mücadeleci bir takım havası vermesi Fenerbahçelilerin lehinedir. Fenerbahçe'nin yarınları için lehinedir diyebiliriz. Ben dün akşam Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu, zaman zaman ortaya koyduğu, bölüm bölüm ortaya koyduğu hem futbol ve pas trafiğini hem de oyunun tamamındaki mücadele istek, yani maçı koparma anlayışını beğendiğimi ifade etmek istiyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş'ta bir yine bu hafta göze hoş gelen Antalya'da özellikle maçın ilk yarısındaki Beşiktaş'ı çok beğendim. İkinci yarıda bildiğimiz o insanların beklentilerine, özellikle Beşiktaşların beklentilerine çok karşılık vermeyen bir görüntüsü vardı ama ilk yarıda çok çok iyi bir Beşiktaş gördük. Maçın her tarafını, alanın, sahanın her tarafını basan ve önde rakibi basan ve rakibi kendi alanına kapatan ve golleri de bulan bir Beşiktaş. O da 3-1'lik net bir deplasman galibiyetiyle iyi bir haftayı geride bıraktı. Şampiyonluk için değil ama zirve yarışına tutunabilme adına Beşiktaş için önemliydi. Samsunspor çok istikrarlı gidiyor.
Tek kale oynadığı, Eyüpspor'a karşı tek kale oynadığı müsabakayı ve 15 tane korner kullandığı müsabakayı 85. dakikada attığı golle zorlanarak da olsa 3 puanla geçti. Samsunspor'un 3 puan bu müsabakadaki görüntüsüyle hakkıydı. Gerçekten Samsunspor'u takdir etmek lazım. Çünkü bu kadar kısıtlı imkanlarla ve özellikle 1,5 yıl evvelinden beri yapılan, başlayan daha doğrusu bir yapılanmayla Samsunspor iyi bir mesafe kaydettiğini düşünüyorum. İstikrarlı gitmesi de onun yine zirveye yakın bir bölgede olacağı. Yani 4. olur, 5. olur. 3. olma ihtimali yok Samsunspor'un. Onu şimdiden peşinen söyleyeyim. Ama bu ligi 4. ya da 5. basamakta bitirmek için en büyük adaylardan bir tanesinin Samsunspor olduğunu belirtmekte fayda var. Kısaca ligle alakalı böyle bir değerlendirme yapma gereği duydum. Takdir edersiniz. Bu kanalı sadece Trabzonsporlu kardeşlerim takip etmiyor. Başka takım taraftarı olan az sayıda da olsa arkadaşlarımız var ve artı biz bir spor adamı olarak Trabzonspor'u madem yorumluyoruz, Trabzonspor'u yorumlarken Trabzonspor'la birlikte yarışabilecek olan diğer takımları da değerlendirmek ve ligle ilgili genel bir özette bulunmak durumundayız. Trabzonspor'da izin var bütün takımlarda olduğu gibi. Bir defa bu Mustafa Eski Hellaç konusuna bir kısaca değineyim. Çok görüyorum sosyal medyada veya işte bazı yorumcular şunlar bunlar. İşte efendim Mustafa neden milli takıma çağrılmadı şu bu gibi vesaire böyle sistemli sistemli Montella'ya göndermeler falan filan vesaire. Arkadaşlar biz Montella'nın doğru oyuncu yanlış oyuncu seçimine sitem etmek durumunda değiliz. Yani evet yanlış oyuncu çağırmış olabilir, sizin oyuncunuzu çağırmamış olabilir. Eleştiri başka bir şey ama bunu sistem haline dönüştürmek, bir kampanya haline dönüştürmek doğru bir yaklaşım değil. Yani bir de kendinizi Montella'nın yerine koyun. İnsandır, hata yapabilir. Ama Mustafa'nın son haftalarda performansının düşük olduğuna bakarsanız Mustafa'yı çağırmamasını son derece normal karşılıyorum. Ha, başka oynamayan oyuncuları çağırıyormuş. O Montella'nın kendi sorunu ama benim oyuncum şu anda istenilen form grafiğini yakalamış durumda değil. Bu bir. İkincisi biz burada kendimizi eleştireceğiz. Kendimizi kulüp olarak biz Trabzonspor camiası olarak, Trabzonsporlular olarak, bu camianın bireyleri olarak, birer bireyi olarak biz kendimizi eleştireceğiz. Bugün Trabzonspor her müsabakaya 10 tane yabancı, bir tane Mustafa olmak üzere, bir yerli olmak üzere, Mustafa olmak üzere 11 oyuncuyla çıkıyor, 10 tanesi yabancı. Bu Trabzonspor'un varoluş sebeplerine, bu Trabzonspor'un İstanbul kulüplerine baş kaldırış, o devrim yaptığı yıllara, töresine, geleneğine, göreneğine, Trabzonspor gerçeğine aykırı bir durumdur. Yıllar ne kadar geçmiş olsa, olursa olsun, 40 yılda geçmiş olsa, Şimdi bazıları diyebilir çağ değişti. Hayır efendim. Siz çağın, modern çağın yeniliklerinden, modern çağın nimetlerinden belli ölçülerde yararlanacaksınız. Ama varoluş ve sizi devrimci kulüp olarak gösteren, kendi özünden futbolcu yetiştirip oynatabilme özelliğini tamamıyla sıfırlayamazsınız. Sıfırlarsanız bırakın kendi özünüzü, yerli oyuncunuz yok oynatabileceğiniz. Bir Mustafa ile ilk 11 oynuyorsunuz. Geri kalanın 10 tanesi yabancı oyuncu. Şimdi böyle bir kulüp haline dönüştükten sonra biz milli takım hocasına sitemde bulunmak yerine kendi yönetimimize, kendi teknik adamlarımıza, bundan önce kim çalıştı? Abdullah Avcı çalıştı, Şenol Güneş çalıştı, Abdullah Avcı iki kez üst üste geldi vesaire vesaire. Şimdi Fatih Tekke ve altyapıya, altyapı sorumlularına ve altyapıya değer vermeyen, bana göre önem vermeyen yönetime. Şimdi geçen yıl U19 takımı oldu, işte finale çıktı. Ne oldu bu sene? Ne oldu bu sene? Birinci turda sıradan bir Helsinki takımına elendik. Altyapı yarışma yeri değildir. Bakın bunu altyapı uzmanlarına, altyapıyla ilgili bilimsel çalışma yapanların hepsine sorun. Altyapının birinci görevi yarışmak değildir. Altyapının birinci görevi A takıma oyuncu yetiştirmektir. A takımdaki teknik adamların ve yönetimin, yönetim hocalarına da talimat verecek. Asli görevi yeterlilik düzeyi gelmiş olan oyunculardan bir tanesini, iki tanesini mutlaka ve mutlaka müsabakalarda 20 dakika, yarım saat şans verecek. Trabzonspor yerli oyuncudan bırakın altyapısını, yerli oyuncu felsefesini tamamen terk etmiş durumda. Ya bakıyorum Beşiktaş'a, Beşiktaş'ta 4 tane direkt oynayan, 3 veya 4 tane oynayan yerli oyuncusu var. Rıdvan'ı var, Ersin'i var, Salih'i oynatıyor. Yine oynayan işte bu Rize'den aldıkları Emirhan'dı galiba, o oynuyor. Sağ tarafta Kayserispor'dan aldıkları bizim alamadığımız sağ bek oyuncuları oynuyor. 4 tane, 5 tane, minimum 3 tane yerliyle oynuyor Beşiktaş. Minimum. Minimum 3 tane ama genelde 4-5 tane yerliyle oynuyor. Fenerbahçe'ye bakıyorsunuz. İsmail Yüksek var. Bunun haricinde zaman zaman Mert Müldür var. Bunun haricinde yine bazı oyuncuları var. Yani oyuna giren çıkan. Hadi Fenerbahçe'nin de misyonu farklı diyelim. Ama Galatasaray'da ne bileyim ben yani Barış Alper Yılmaz var. Yunus var. Uğurcan var. Abdülkerim var. Yani var da var. Eren Elmalı var. Galatasaray 4-5 tane, Beşiktaş 4-5 tane yerliyle oynuyor. Fenerbahçe ilk 11'inde 2 tane yerliyle oynuyor. 3-4 yapıyor bunların sayısını.
Yani biz şu anda milli takım seçmeleri için en son sitem edecek kulübüz. Montella'ya ya da yetkililere en son sitem edecek olan kulüp biziz. Yani bu gerçeği görelim. Ha Montella hak etmeyen, başka takımlarda oynamayan, hak etmeyen oyuncuları çağırıyor. O Montella'nın sorunu. Ya bende bir Mustafa var ya. Kimi değerlendir, kimi almadı diye sitem edeceğim. Ki o Mustafa 3-4 haftadır inanılmaz bir düşüş içerisinde. Onun için olaylara objektif bakmakta, akli selim yaklaşmakta fayda var değerli kardeşlerim. Evet, Montella hata bile yapmış olsa, bakın hata bile yapmış olsa biz diyeceğiz ki neden bakıyoruz? Her milli takım açıklanacağı zaman şuna bakıyoruz. Ha, acaba Montella Mustafa'yı çağıracak mı, çağırmayacak mı? Hangi oyuncumuzu çağıracak diye bakmıyoruz. Mustafa'yı çağıracak mı diye bakıyoruz. Çünkü başka oyuncumuz yok ki yerli yeterlilikte. O kadar yabancılaşmışız kendi öz değerlerimize. Yazık. Bunlar aslında çok uzun konular ve çok konuşulması. Aslında yönetimlerin ve teknik adamların en çok üzerine, Trabzonspor adına en çok üzerine gidilmesi gereken konular bunlar. Ama hepimiz tutturmuşuz taraftarın hoşuna giden bir transfer süreci. Hadi o yabancı geliyor, bu yabancı gidiyor. Bunlar Trabzonspor'un gerçekleri değil. Ve Trabzonspor'un gerçekleri, ısrarla söylüyorum. Trabzonspor 300-500 bin euroya, bilemediniz 1 milyon euroya menbaında, kaynağında gidip Olay gibi yetenekli oyuncuları bulması gerekirken biz gidip Fransa'dan Olay gibi oyunculara 5 milyon, Belçika'dan Augusto'ya 5 milyon, Olay'e pardon 5,5 milyon artı menajerlik ücretiyle 6 milyon veriyoruz. Bu değil, yönetim bu değil. Yöneticilik hem yerli anlamında değerini, kalite değerini yükseltecek transferler ve altyapı gerçeğine eğileceksiniz. Hem de geleceğe dönük yetenekli yabancıları alırken menbaına gidip, kaynağına gidip Afrika'dan, Güney Amerika'dan bilinmedik futbol piyasasının çok göz önünde olmadığı ülkelerden 300-500 bilemediniz 1 milyon euroya oyuncu bulup çıkarmaktır. Neyse geçelim. Şimdi burada bu söylemlerime aykırı olsa da artık Trabzonspor'un bekleyecek saati yok. Bir kampanya başlatalım. Gelin sosyal medyada siz de baskı kurun, siz de yazın, siz de çizin, siz de paylaşın. Bu Anderlecht takımında oynayan Ekvadorlu 22 yaşındaki Nilson Angulo'nun alınabilmesi için yönetime çağrıda bulunalım. Başkan Ertuğrul Doğan'a X hesaplarınızdan lütfen etiketleyin ve onun X hesabının üzerinden başkana bir baskı kurun. Bakın ilk kez böyle bir çağrı yapıyorum.
Çünkü saçma sapan adamlar alana kadar hala takımımızın bu kadar eksiği varsa hiç olmasa doğru adama gidelim. Yani Trabzonspor eğer bugün 19 yaşındaki bir oyuncuya, ki Fransa 2. liginden küçümsemek için, oyuncuyu küçümsemek için söylemiyorum. 15 maç yapan bir adama 5,5 milyon euro menajer masraflarıyla 6 milyon euro para verebiliyorsa Anderlecht gibi gerçekten Belçika'nın en iyi takımlarından, iki takımından biri olan Anderlecht gibi ve altyapısıyla ünlü bir Anderlecht gibi bir takımda direkt oynayan, 12 maçta 9 gole katkı yapmış, Ekvador'da milli takım oyuncusu, direkt oyuncusu 22 yaşındaki genç bir kardeşimizi alabilmek için Trabzonspor gerekirse 8 milyon euro versin. Muçi için 2,5-3 milyon lira gözden çıkaran Trabzonspor saysın ki Muçi ve Olay'ı alırken yaptığı masrafı bir oyuncu da yapacak. Onun için ben Nilson Angulo'nun alınabilmesi için Trabzonspor başkanını X hesabından ve diğer sosyal medya hesapları üzerinden etiketlemenizi ve baskı kurmanızı sizden istirham ediyorum. Bu oyuncu Trabzonspor'un gündeminde. Ama olur olmaz Anderlecht verir vermez bilmiyorum. Ama Trabzonspor bu noktada sonuna kadar gidebilmesi lazım. Bu tür oyuncular için. Söyleyeceklerim şu anda böyle bunlar kardeşlerim. Bir de Fatih Tekke ile ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Yani Fatih Tekke'yi zaman zaman eleştiriyoruz. Dün mesela 3 tane eleştiri söyledim. Onuachu üzerinden oyun kurma planı yanlıştı, bundan vazgeç hocam diye Onuachu'yu da sıkıntılı hale sokuyorsun. Skoru tutma anlayışı 1-0 öne geçtiğin maçlarda çok geri yaslanıyorsun. Bu anlayıştan vazgeç. Trabzonspor özellikle içeride böyle olmaması lazım. Muçi ve Sikan konusunda birine inanılmaz derecede tolerans tanıyorsun. Diğerine karşı çok öteleyici bir yaklaşımın var. Hocam bunlardan vazgeç gibi. Arkadaşlar Fatih Tekke bizim değerimiz. Bu eleştirileri yapacağız, hakaret etmeyeceğiz. Galatasaray maçından sonra baş üstüne aldığınız, göklere çıkardığınız Fatih Tekke'yi görüyorum ki dünden beri yerlerde süründürüyorsunuz. Yapmayın. Bu yaklaşımların hiçbiri doğru değil. Böyle yaklaşım olmaz. Adamın bir tane iki tane doğrusu varsa onları söyleyeceğiz. Bir tane iki tane yanlışı varsa onları da söyleyeceğiz. Bu en iyi hocadır. İşte profesör bu işin uleması budur da demeyeceğiz. Bu bu işten hiç anlamaz zaten büyük takım hocası olamaz falan filan demeyeceğiz. Bunlar yakışık alan şeyler değil. İnsani açıdan da doğru yaklaşımlar, sağlıklı yaklaşımlar değil. Fatih Tekke'nin eksikleri ve yanlışları olacak. Doğru, benim de söylediğim gibi bazı şeylerde burnundan kıl aldırmıyor. Bu huyundan vazgeçecek. Ama biz hakaret etmeyeceğiz. Ama Fatih Tekke'nin gerçekten bir enkaz devraldığını ve bu takımı en azından takım savunması ya da bir böyle mücadele gücü olan bir takım haline yavaş yavaş dönüştürdüğü gerçeğini, bunu da takımda oyuncularıyla kurduğu iyi iletişim sayesinde bir aile havası oluşturup aidiyet duygusunu kısmen mesafe kaydettirdiğini görmemiz lazım. Bunu da Fatih Tekke'ye borçluyuz. Eksiklerini söylerken bu doğrularını ve artılarını da görmemiz lazım. Daha saygın, daha soğukkanlı, daha akli selim yorumlar yapmamız hepimizin faydasına olur. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.